Nefret ediyorum.
Abi ben bayılıyorum ya.
Anne!
Aa, çamaşır suyu olmadan yüzmeden asla.
Uf, sen utanmasan çamaşır suyuyla duş alacağım. Anne ya!
<laughs> Gel gel.
İstemiyorum.
Söyle, bayram temizliği tabii ki yapacağım.
Ya hayır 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 ya. İstemiyorum. Oğlum yeri süpürecekmiş işte, yeter.
Ne yapacakmış?
Yeri süpürürüm diyor. Yeter. Adam ona çok. Gelmeyi versinler.
Gelmeyi versinler. Ev çöplük gibi.
İstemiyorum.
Yerleri çekeyim. Bakın bakın, görüyor musunuz? Arkadaşlar merhaba bu arada. Sabah sabah şeydeyiz, böyle aile içi çatışma yaşıyoruz.
Hmm.
Ben dedim ki temizlik yapacağım, bayram temizliği.
İstemiyorum, istemiyorum. Atarım kendimi. Tehdit ediyorum. Protesto ediyorum.
Nerede?
Bilmiyorum.
Protesto ediyorsun öyle mi? <laughs> Protesto olmaz.
Protesto. Protesto.
<laughs>
Yıldızımın laflarını değiştirme. Ben büyüyünce o teyze olacağım.
Bahçeye de kaçamazsın. Burada bahçe de yok.
Atarım kendimi camdan. Kedimle birlikte atlarım. <laughs> Onu da götürüyorum yanımda. Ya istemiyorum, istemiyorum. Niye ben geldiğimde yapıyorsun ya?
Zaten senden bir şey istemiyorum ki ben ya.
Niye her ben geldiğimde temizlik yapıyorsun?
Kızım bayram olduğu için temizlik yapacağım.
Hayır.
Bayram temizliği. Zaten senden yardım istemiyorum. Bu ev ufacık. Cam silmeyeceğim. Sürekli yağmur yağıyor. Yani sadece süpürüp toz alacağım.
Olabilir. Bütün gün boyunca rahatsız olacağız hepimiz. Ne gerek var?
Çık, dışarı çık.
Oha, evden niye kovuyorsun ya? <laughs> Ben ne yaptım?
Yani siz yokken daha temiz, rahat temizlik yapabiliyorum. Hatta kediyle kuşu da götürün giderken.
Nuri annem bizi kovdu.
Nuri'nin umurunda mı? O zaten kaçıyor ben temizlik yaparken.
Uf, istemiyorum.
Ama önce soruyor. Yardıma ihtiyacım var mı anne diye. Dediklerimi de yapıyor. Bu arada benim elektrik süpürgesini galiba değiştirmem lazım. Ya da yedek filtre siparişi versin Nuri.
Ya da gofreye bir tane sap tak. Gofreti. Yalat. <laughs> Nefret ediyorum temizlikten. Burnum kaşınıyor. Kuşun yüzünden.
Bu ev temizlenecek.
Yapmayalım. Ne olur. Zaten kimse gelmeyecek.
Söyle, birinin gelip gelmemesi önemli değil ki. Te- pislik içinde yaşayamam ben. Her yer temiz olmalı.
Yaşayabilirsin. Denemedin. Hiç denedin mi? Denemedin. Demek ki denemediğin için bilmiyorsun.
Denemedim. Yapamam çünkü.
Denesen belki adapte olabilirsin.
Her yer böyle tertemiz kokarken huzur bulabiliyorum.
Ev tertemiz kokarken mi huzur buluyorsun?
Hı hı.
Öncelikle o zaman deterjanımızı değiştir. Temiz kokmak istiyorsan. Arap sabunu. <laughs> Anne hayır anne istemiyorum ya. on gün diye her gün duş al sabah akşam üç öğün ama evi temizleme. Lütfen ya. O zaman temiz kokar.
<laughs> Ya git işine.
Ne olur anne ya.
Saçmalama.
Of, istemiyorum.
Odan da temizlenecek. Toparladın mı?
İşte bu yüzden istemiyorum. Hayır. Bak bana cinnet cehennem yükleniyor şimdi.
Yamuk ol.
Evet, bugün çok doğal, doğal, doğal bir ev halini görüyorsunuz. <laughs> Süheyla bayram kombinlerini deniyor. Ben çarşafları değiştiriyorum.
Beyaz pantolon alsaydım Müslüm Gürses olabilirdim.
Kimse Müslüm Gürses gibi olamaz.
O açıdan dememiştim yani, Müslüm takımı gibi.
Ben de şaka yaptım zaten. Evet, Süheyla bayram kombinini denedi arkadaşlar.
Yoruldum. Çok sıcak, daraldım şu an.
Bunaltıcı hava aslında. Böyle sıcak değil de insanı boğuyormuş gibi.
Evet.
Böyle bir ayakkabı.
Diyorum ki kırk yıldır...
Bu ayakkabıları çok uzun süre önce almıştı biliyorsunuz ama hiç giymedi.
Asla giymem. Çünkü ben beyaz insanı değilim ama işte giyerim diye aldım.
Yani böyle bir tişört ve her zamanki klasik siyah dar pantolonu.
O artık bende kalıplaştı.
Üstüne, üstüne bir ceket aldı.
Anlayın onu. Ama şu an onu giyemiyorum.
Bir giy de görek bari. Bayramda görürüz ama yani hani böyle şey aldı kafasında kombinledi, ilk defa deniyor. Üstünde nasıl durduğuna bakıyor.
Ne olur giymeyin. Yanıyorum. Lütfen. Rica ederim.
İyi, tamam.
Paçamın teki de kısa, teki de uzun.
Bence güzel. Yani bayram hoca fikir değiştirmezse birkaç gün var. İnşallah giyecek.
Her an siyaha döndürebilirim.
Hmm.
Siyah gömlek duruyor dolabımda.
Ama siyah daha çok yakar, sıcakta bunaltır.
Ben her türlü yanıyorum. Sevmiyorum sıcak.
Sen e, soğuk insanısın da niye Bursa gibi bir yeri tercih ettin onu merak ediyorum. Neyse, en azından yaz, en azından yazı burada geçiriyorsun.
Psikolojik sıkıntılarım var. Psikolojik sıkıntılarım var.
<laughs> Gözleri biraz daha iyi bu arada bugün. Şöyle yakından çekeyim. Kaç gündür gözleri çok kötüydü. Dün akşam bir şişti, davul gibi şişti arkadaşlar. Yani gözleri iki katıydı. Ama şu an biraz daha iyi.
Telefonum yok olsa gösterirdim.
Evet, telefonda resmi var cidden.
Getireyim mi?
Getir de bakalım. Evet, göstersene. Dün akşamki haline bakın.
Bu bir de buzdan sonraki hal.
Yani yapacak.
Bu sürdüğüm indiği hali.
Zaten senin gözlerin büyük hani yapısal olarak büyük. Bir de bu arpacıkla birlikte iki katı büyüyor. Bu arada arkadaşlar ortalama kaç gün? Yani yirmi gün neyi oldu herhalde değil mi sen çıkalı bu ilk arpacık?
Beş. Ha evet. Tabi Bursa'da çıktı.
Yani yirmi gündür falan iyileşmeye niyeti yok öyle bir şey ki. Yani öğrendiğimize göre zaten şeymiş, salgınmış bu yıl. Çok fazla insanda çıkıyormuş göz şeyleri. Arpacık falan çok yaygınmış. Süheyla da onlardan biri oldu. Geçmiyor da bir türlü. İnşallah çabuk geçer ya.
Bir hastalığa da yakalanmadan atlatamayacak mıyız?
Nazar nazar.
Her salgına mübarek ilk ben geçiriyorum zaten.
Bugün çok işim var arkadaşlar.
Mendil niye portakallı ya?
Bilmem, alırken öyle almışım. Neyse çarşafları değiştireyim. Paşanın kafesi temizlenecek. Hiç bakma, rengarenk oldu karman.
Yatağın ne kadar da güzel.
Karman karışık bir...
Al.
Bir bırak şunu.
Al. Bir şey oldu ya.
Fırına sürmeliydin.
Yarısını fırına süreriz.
Karıştırma, bırak. Bırak.
Bu ne ya?
Kızım karıştırma, bırak pişsin.
Alt tarafı sebzeyi ekledik.
Şu aşağıdaki marketten havuç, patates, brokoli alıp a- yapabilirdin.
Brokoli yok.
Mevsimi değil çünkü.
Brokoli olsa çorba yapacağım yanında.
Evet. Gördüğünüz gibi bu hazır şey. Göstersene paketini, reklam değil.
İçinde de zaten bir tane brokoli düştü.
Bu işte marketten aldı.
Self-servisin karışık sebzesi işte ya. Ve iğrenç kokuyor bu arada.
Aslında ta geldiği gün almıştı. Öyle kokması normal. Brokoli var içinde. Geldiği gün almıştı. Sürekli hazır yemek yediği için sıkılmış. Değişik bir şeyler yapmak istiyor. Fırına sürsen daha şey olabilirdi ama fırında uğraşmayayım dedi. Azıcık bir şey tavaya koydu. Normalde bunlar tavuğun, etin yanına garnitür olarak kullanılıyor. Süheyla ayrı bir şekilde yapmak istedi ama şu an kokusundan bir e, tadına bakmayacak gibi geliyor. Deniyor.
Kusacağım.
Bilmiyorum. Ama ben şey normal alıyorum kokuyu.
Midem kaçtı. Ben almıyorum.
Almıyor musun?
Hayır. İğrenç kokuyor.
Ya ne var içinde?
Baharat çok fazla.
Ha, kabak, havuç, brokoli, patates. Başka bir şey yok herhalde.
Beyaz soğan diye.
Ha, koku o zaman soğanın kokusu Süheyla'cığım. İyi de kokusunu sevmediğin bir şey yiyemezsin ki.
Ben yerim.
Nuri yer ama sen.
Yiyemem evet. <laughs>
Tamam o zaman bırak biraz şey yapsın, pişsin. Ondan sonra yersen yersin, yemezsen artık denemiş olursun.
Nuriye.
Tamam, sakatatı, eti anlarım da sebzeyi yiyeceğini düşünüyor musun?
Ziyan mı olsun?
<laughs> Maalesef olacak gibi.
Oo.
Diğerini ağzını kapatıp şey buzluğa koysana. İyice bağla ağzını. Soğan kokusu buzluğa yayılmasın. Ayrıyeten buzluk poşetine koyabilirsin. O şekilde açılmaz. Arkadaşlar bu şekilde görünüyor. Ya ben kokusunu normal alıyor gibiyim ama Süheyla pek sevmedi.
Burun deliklerim bozuktur, ben bilmiyorum.
Bilmiyorum ama şu an normal ya bu koku. Sebze kokusu böyle olur karışık. Şey yapayım mı, ister misin sana? Kabak alayım, patlıcan, mantar, fırınlayayım böyle.
Olur.
Sen öyle seviyorsun nasıl olsa. Kabağı şey yaparım biber salçasıyla soslarım. Olur mu?
Olur olur.
Tamam.
Ya ben brokoli istiyorum.
Brokoli yok. Bakarız yine de bulabilirsek. Ama bu mevsimde brokoli bulunur mu bilmiyorum.
Şeye bakabiliriz Migros'a. Varsa Migros'ta vardır.
Çorba yapmak istiyorum.
Tamam işte bakalım o zaman.
Bayılacağım.
Yemeyecek onu.
Hı?
<laughs> Tamam kapat altını, uğraşma. Pişir-, pişirme yemeyeceğin şeyi.
Çok kötü kokuyor ya.
Kötü kokan bir şey bence kokmuyor ama sen kötü kokuyor dediğin bir şeyin tadına bakamazsın.
<laughs> Nimet ama.
Kapat şunu.
Midem yandı. Kokudan.
Tamam kapat şeyi.
Ye, deneyeceğim. Denemek istiyorum.
O zaman aspiratör aç, kokuyu çeksin. Aspiratörü aç da kokuyu çeksin.
Hayır.
Sen manyak mısın? Buraya saklanıyorsun, gelen gidene pati atıyorsun. Hı? Mama yiyince gözlerinin önü açıldı, salça olmaya başladın. İnsan iki günde bir kilo alır mı? Böyle bir sistem var mı? Pardon. Abisiyle kardeşi de aynı durumda olunca bir şey diyemedim.
Ya!
Kedi de size çekmiş.
Kadın! Aa, uykumda ağzına yemek.
Kızım tabak kullansana, tabak.
Ben kase insanıyım, tamam mı? Sen sevmez sevmez. Ben ilgilenmiyorum. Ben kase seviyorum. Şurada.
Tamam da şey bu.
Ver bırakayım.
Tabak da daha çabuk soğur.
Hayır.
Bir. Bunlar kaseye değil tabağa konur iki.
Umurumda değil. Ben kase seviyorum. Her şeyi kase.
Sarımsaklı yoğurt alsaydın.
Var mı?
Var dolapta.
Boş ver. Normal yoğurdu da seviyorum. Yoğurduna ne oldu senin bu arada?
Pişirdi bu arada. Heh? Yoğurdu mayaladım. Güzel olmuş. Dolaba koydum ama bugün kaşık sokmayın da biraz akşama doğru açalım.
Bunu mu?
Bu bitsin. Yok bu bitsin canım. Bu eski yoğurt. Arkadaşlar diğer yoğurtlar gibi olmuyor haliyle bu. Yoğurdun sulu yeri kalmıştı. Ben ayran falan yaparım diye koydum ama biraz önce kokusundan kaçan Süheyla şu an test ediyor. Pişmiş mi?
Hı hı. Yiyecek misin?
Kokusu güzel. Bence şu an. Sarımsaklı yoğurtla daha güzel olur. Güzel olmuş mu?
Az pişmiş.
Yediğine göre olmuş.
Çok pişmemiş. İçi.
Ya iyice pişse dağılır sanki.
Hangisinden istiyorsun?
Şu an hiçbirini istemiyorum.
Hı.
Yok yemem şu an.
Bu ne be?
Brokoli sapı galiba.
Evet.
Dışarı çıkınca bakalım Migros'a da brokoli bulabilirsek alalım sana.
Bu sadece havuçtan ibaret gibi geliyor bana şu an.
Evet, havuç ve patates çoğunlukta. Kokusundan kaçıyordun ama şimdi gayet iştahlı yiyorsun.
Kızarmış sebze seviyorum.
Tamam o zaman e, böyle paketlenmiş değil de zaten bunların dediğim gibi brokoli hariç hepsini markette bulabiliriz. Alalım, yapayım ben sana.
Brokoli istiyorum.
Millet de brokoliden kaçıyor. Bu nasıl bir bünye ya?
Benim çocuklar acayip, yapacak bir şey yok.
Ne acayipliğimi gördün. Bir tane tas mı değişik kullanıyorum sizden diye ya.
Hayır, o yönden demedim yani. Normalde brokoliden çoğu kişi haz etmez, sevmez. Yani ne bileyim brokoli, karnabahar, bu tür şeyleri.
Sana bir şey diyeyim mi? Karnabahar al, ben size yaparım.
Yani ama benim çocukların ikisi de seviyor bu tür şeyleri. Ben de çok seviyorum lahana türevlerini.
Mükemmel bir şey kızarttığın zaman karnabahar. Haşladığın ve kızarttığın zaman mükemmel bir şey.
Biz seviyoruz lahana, turp, karnabahar, brokoli bu tür şeyleri. Öncesinde yemiyorduk ama sonradan alıştık. Şimdi çok seviyoruz. Nuri de askerde alışmış e, şeye, brokoliye, karnabahara. Geldiğinden beri severek yiyor. Ama benim tiroidim az çalıştığı için arkadaşlar bu tür şeyler bana sınırlı. Yani biraz fazla yediğim zaman çok sıkıntı yaşıyorum.
Hı.
Ben de çok seviyorum normalde brokoliyi sarımsaklı yoğurda batırıp yemeyi.
Ye.
Yok, yemeyeceğim şimdi. Biraz sonra bakarım tadı.
Su gibi bu da, tadını almıyorum ya.
Kızım o yüzden dedim ki sana sarımsaklı yoğurt var dolapta, süzme yoğurtla karıştırıp yaptım. Koyu kıvamı tam yeme şeyinde. <laughs>
Ben açamıyorum ama.
Tembellik yaptı, benden istedi. Biraz önceki ağız göz şekli ondandı.
Ay. Benim sanırım midemde bir sıkıntı var.
Niye? Ağrıyor mu?
Midem yanıyor. Her şeyin kokusu batıyor şu an bana.
Farkında mısın? Sabah abin de midem yanıyor dedi. Neden? Yediğiniz o hazır pizzalar yüzünden bence. Dün ikiniz de pizza yediniz. Bugün ikiniz de midem yanıyor diyorsunuz.
Biraz öyle oldu evet. Şöyle yapacağım.
Başka bir kase alabilirsin istiyorsan yani. Alt tarafı bir kase kirlenecek. Bir şey olmaz. Kızım kase al, öyle dök.
Dur bir ne olur bir dur, deniyoruz işte ya.
Tamam dene hadi.
Hiçbir şey değişmedi.
Değişmedi mi?
Hı. Sanırım sebzelerde sıkıntı var. Ya da benim ağzımın tadında.
Ya dediğim gibi bak gerçek diyorum.
Hı.
Donmuş şeyler e, taze şey gibi lezzet vermez.
Evet vermiyor. Şu an hiçbir zevk almıyorum. Sadece çatır çutur çiğneyip duruyorum yani. Dur bakayım brokoli farklı olur Allah'ım inşallah. Hı.
Yani yapacak bir şey yok. Dediğim gibi. Sebzelerden kaynaklanıyor. Onlar taze sebze olsaydı marketten aldığımız, yani hani kendi yaptığımız olsaydı böyle olmazdı.
Evet. Ya diyorum ya, kızartılmış karnabahar normalde brokoli falan çok seviyorum.
Hı hı.
Tavada kızartmayı. Havucu da çok severim. Kabağı da severim. Ben sanırım sebze severim.
Tamam işte. Onları kendimiz alalım ve yapalım.
Alır.
Olmayacağım.
Hı?
Olmayacağım.
Öyle bir şey yok.
Ne kokuyor?
Yemek.
Yemek mi kokuyor?
Ay vallahi.
Süheyla biraz önce sebze haşladı. Yemek ister misin?
Bir şey kokuyor evet. Ne haşladı?
Brokoli var içinde, patates var.
Cırt.
Brokoliyi duyduktan sonrasını demedim.
Brokoliyi seviyor ki o.
Kahvaltıda da yemeği tercih etmiyorum.
Evet doğru. Nuri için kahvaltı olacak.
Saat ee, o erken mi?
Saat daha erken, on iki buçuk. Geç mi?
Sekiz buçukta kalktım lan ben.
Ben de. Midem yanıyordu, kahvaltı etmedim işte.
Bu çocuk niye böyle ya?
Evet. Süheyla da aynı şeyi söyledi. Midem yanıyor. Ben de dedim ki dünkü yediğiniz pizzalardan mideniz yanıyor.
Olabilir.
Çünkü ikinizin de aynı anda midesi yandı.
Neyle? Tamam.
İhtimal dahili.
Şov, şov yapma şimdi bana mideyi pizzadan yanıyor diye. Ne kızarttı? Bana yemek lazım, ben açım.
Brokoli. <laughs>
Neyle kızarttın?
Tavada.
Havuç, patates, kabak.
<laughs> Ya sayıyordum, dinlemedin ki. Soğan var bir de öyle bir şeyler.
Başka?
Bu kadar.
Getirsene yiyek.
Getiremem, yok çünkü.
Yedi hepsini. <laughs> Kokusuyla önce dalga geçti.
Kusacaktım.
Daha geçmedim, yemek kokuyor dedim.
Sen değil o.
Ben ben.
Dalga geçti.
Dalga geçmedim, kusacaktım.
Hiç sevmedi ama sonrasında oturdu ve yedi hepsini.
Güzeldi.
Biraz salça katmışsın gibi ama içine.
Hayır.
Ne kokuyor?
Yok katmadı. Soğan vardı içinde.
Bir şey kokuyor orada.
Bak o da almış o kokuyu. Farklı bir şey var içinde.
Ya baharatı kokuyordur.
Ne bileyim.
Olabilir. Benim sevdiğim bir şey kokuyor da.
Salça ya baharat yani. Senin bu ara sevmediğin bir şey var mı? Sana bir şey haberim var. Kedin iki günde bir kilo almış.
Bir kilo mu almış? Nasıl ölçtünüz?
Elimle tarttım.
Yatıyor mutfakta gene. La gofret!
Aynen, kesin gelir.
Sen mamanın hepsini götürdün mü sokak hayvanlarına? Hiç bırakmadık mı? Tüh.
Ya sen ne yapacaksın o mamayı? Yemiyor ki hayvan.
Kızım işte sorun orada. Önüne arada onu koyarız. Yemez. Bir iki bir iki yer. Kilo veriyor o bahaneyle. Ama bu mama yiyor. Ağlıyor sonra.
Gel yanaş bana. Bir şey göstereceğim sana. Vallahi bir şey göstereceğim sana. Bu evin kızı sen değil misin? Gel.
Yaprakları göstereceğiz sana.
Yaprakla çok sorun değil. Ma He, masanın üstündeki tozu göstereyim.
Masadaki tozu mu göstereceğim?
Şunu bir sil.
Temizlik yapacağım.
Sil şunu.
Sen normalde hiç sağa sola bakmazsın. Hayırdır?
O, o açıya oturdu, güneş vuruyor ya o yüzden.
Yo, sabah
Yoksa gene
Bu
oturduğumda da denk geliyor.
görmez.
evde her şey da- daha çabuk tozlanıyor. Çünkü küçük ya.
Küçük bir de şey, yola yakın.
Ha, ben onu gördüm. Ben temizlik yapacağım. Bayram temizliği. Süheyla'yla onu konuşuyorduk videonun başında.
Bence de yapmalısın. Bak o kuruldadı.
Guruldadı mı?
Açım ben.
İstemiyor.
Mahkum.
Duygu sömürüsü yapma. Kedinle sen de aynı durumdasın.
Onun yemeği var, benim yok.
Aa, hiç işlemedi attığım şey. Sekip geri geldi.
Yastık bana niye zarar versin ya, manyak mısın ya? Bana şu an zarar verecek şey bol yağlı bir yemek.
Ne bileyim, hissedersin sanmıştım.
Bak şuna. Bu göbeği her yerde göremezsin.
Şu an sana bol yağlı bir yemek yapamam.
Niye?
Aklımda hiçbir şey yok çünkü.
Nuri'nin hayalleri Süheyla gelecek ve farklı yemekler yapacaktı bana.
Yok ya yapmasın ya. Bu yemeklerin hepsine acı katıyor. Yiyorum ondan sonra karnım iki gün bozuk geziyorum ya.
<laughs> Sen de acılı yapma ya.
Ben kendi kendime yaptığım için.
Yemiyor. Sonra yemiyorum diye ağlıyor diye yiyorum. İki gün karnım bozuk geziyorum ya.
Ya mücver mücver de gecenin birinde tutturma o zaman. Her seferinde.
Oğlum.
Süheyla'cığım bizim karabiberimiz ve acı biberimiz çok yoğun tatlara sahip.
O değişiklik.
Ben almıyorum.
İkisini de koklat mümkünse yemeğe atma.
Ben almıyorum.
Tamam sen almıyorsun ama acı oluyor. Yani ciddi anlamda acı yapıyorsun yemekleri.
Acı seviyorum ben.
Gel.
Yemek söylemiyorsun.
Tam da getire girmiş. <laughs>
Söylemiyorsun.
Niye?
Nuri hazır beslenmekten yağ oldu her yerin. Artık yok. Göbeğin görünüyor, şu göbeğini.
Hadi. İnsan da obez zannedecek gören de ya.
Değil misin?
Değilim. Bunlar yeniyor mu? Ya şunlar yeniyor mu? Gel bakayım buraya.
Yenmiyor, yenmiyor.
Bunlar ne?
Büyük ihtimal bilmediği bir şey.
Ne bunlar?
Altında yazıyor ya bak.
Tavuğun noodle, California roll ne demek? Wonton ne demek oğlum?
Bu sana...
Moğol işi tavuk, çiğ börek, dana etli noodle.
O acı, tatlı acı tavuk işte. Tatlı acı değil, ekşi. Hı.
Dana eti tavuk mu? Noodle lan bu. Dana eti tavuk mu?
O bizim yaptıklarımız gibi değil. Onu demiyorum ben. Şunu diyorum.
Bak duydun değil mi?
Farkındayım evet.
Açlıktan.
Tabii.
Vallaha.
Karnı mı guruldadı?
Şu sanırım kızarmış mantı. Ee, ya da haşlanmış. Şu neydi? O da sushi işte.
Bu, bu bentom hep menü hep bunlar bak. Acılı kari, acılı karides çorbası bunu diyek.
Menü zaten çok... Ben de istiyorum. Karides denemeyi.
Tamam o zaman söyleyin.
Kapya biber.
Test ederken de videosunu çekeyim. Arkadaşlar ilk testimiz geliyor bu videonun devamında.
Kapya biber, mantar, karides, Meksika biberi.
Ekle lan. Anne iki bin iki yüz.
Ne kadar sürede gelir?
iki bin iki yüz lira ama o çorba.
Ciddi misin?
Aa, iki bin iki yüz yirmi iki T L.
Çok pahalı. Yok çok pahalı. iki bin iki yüz lira ne ya?
Şöyle. Havuç, salatalık, iki yüz yirmi iki lira. Havuç, salatalık, mantar, dana eti, wonton. Bunlar yok da mı bu fiyatta? Niye böyle?
İnmiş işte. Sen Allah'ta bela mı istiyorsun?
Havuç, salatalık, mantar, dana eti. Wonton ne demek oğlum?
Of! Yoruyorsun beni.
Wonton yaz şuraya.
Al işte mantı.
Bu ne oğlum?
Ya mantı mantı Çin mantısı.
Boş.
Of!
Ne kadarmış o?
iki yüz lira işte.
Tamam onu söyleyin deneyelim.
Çorba bunlar ya. Wonton çorbası.
No, yukarıda normal var.
Tamam dur. Den- denemek için söylüyoruz. Tamam.
Arkadaşlar bunlar şimdi bir tercih yapacaklar. Yemek gelecek, test ederken de sizinle paylaşacağım.
Nuri bilmiyor ki hepsi benim yaptıklarımdan daha acı.
Dana inci lahana. Bu ne? Acı ekşi çorba. Bu ne?
Nuri bayramda
Ben hep yiyorum ondan.
Bundan mı?
miden bozuk mu gezeceksin?
Hı. Sipariş etme ondan.
Niye kötü mü?
Hayır, normalde de alıp yiyebileceğim şey.
Sildim o zaman.
Markette.
Hindistan.
Hiç güzel olduğunu düşünmüyorum anne.
Arkadaşlar, e, bu video yeterince uzun olduğunu düşünüyorum.
Bunlar et. Ha bunlar et.
İkisi hala karar veremediler. Değişik şeyler sipariş verecekler.
Ben bundan yanayım.
Sebzeli mi yiyorsun?
Hı, sen de tavuklu ye bence. Sana doğru okey.
E, bu deneyecekleri şeyler
Bu?
Ya da ikisini de tavuklu söyle.
için ayrıyetten size bir video çekeceğim.
Karidesli ne oluyor?
Çocuklar ne dersiniz?
Hı?
E, gelecek yemekler için ayrı bir video çekelim değil mi?
Evet.
Bu videodan sonra onu yayınlayacağım arkadaşlar.
Bu ne? Moğol işi tavuk. Bunu çık çık rol.
Ama çünkü testleri nasıl olur bilmiyorum.
Bunlar ne? Bunları silelim bazı şeyleri.
Belki uzun sürer.
Somonlu sileyim mi mesela?
O yüzden ayrı bir video çekeceğim sizin için.
Somonu sil oğlum. Somonu yiyemeyiz.
Tamam. Ondan sonra karides noodle.
Onlar hala karar verme şeyinde. İkisi yiyebilir miyiz, yiyemez miyiz?
Evet. Tavuklu noodle. Sebzeli noodle.
Tereddütlüler çünkü.
Onlar bir tık yenilebilir. Bu zaten benim bildiğim tatlı ekşi tavuk.
Şunlar ne? Çin çon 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 çon.
Bunlar senin deneyeceğin şeyler benim mesela.
Bunlar nasıl isimli? Hani iki bin lira oldu.
Ele. <laughs> iki bin lira ne?
Acılı karides çorbası.
Hı.
California roll.
Hı.
Çünkü çünkü roll.
O ismini okuyamıyorum.
He, Moğol işi tavuk, sebzeli noodle, tavuklu noodle, karidesli noodle. Bu ne oğlum?
Bu kadar. <laughs>
Neyse, e, onlar için, onlar için
Suçi nerede suçi?
İki tane söylemişsin ya.
size uzun bir video çekeceğim.
Bu ne? Küçük küçük tavuk.
Öyle görünüyor.
General T S
İnşallah. Nuri yiyebilirse bir de.
Beyaz et. Anne bunlar çok kötü ya. İsimleri yok. Aç kalacağım gibi sen bir şeyler yap da yiyek ya.